Evet. Şimdi buna tabii ki fırtına. Fırtına 2. Fırtına 2. Sen şimdi gel buraya kral. Sana eğrini koyuyorum. Şimdi şunu da takip ettir. Geliyor Enes.
Tamam.
Go go go. Finder'dan şey yapmıştık. Onu bir temizleyelim. Clear Finder. Close. Anomlesureus ne Enes? Ne almışsın orada?
Ano ne?
Anomlesureus ne? Ankilo değil mi orada şey yaptı?
Tamam ankilo.
Anomlesureus yazıyor. Evet.
Hayır.
Ne oluyor hayır geldim.
Explorer not açtım yanlışlıkla.
Kuşla mı açacaktın?
Benim kuşla açacaktım ya.
Al benim kuş senin olsun o zaman level.
Leveli düşük benim. Benim kuşla açsana o.
Ha tamam açayım. Seninkiyle niye açıyorum oğlum? Bununla açayım. Bunu sana vereyim. Sen niye yavaş yavaş yürüyorsun?
Üstümde. Abi bir şey şu an sen konuşuyorsun. Arkada bu videonun sesi konuşuyor. Oyun şu an kafam patlayacak.
Hangi videonun sesi?
Abi nereden kapatıyorum bu oyunun sesi? Tamam yok, devam et, devam et. Açtığım Explorer Note'daki adam bağıra bağıra konuşuyor. Sen oradan konuş. Senin sesini o kadar bastırıyor ki. Yumruk atacağım bilgisayara şimdi.
Not nerede? Bu mu Explorer'ın?
He orada. He.
Bunu susturamıyoruz mu?
Houses up in the trees. Getting above it all sure seemed like a great idea to me.
Susmuyor işte.
Burada sis var deli gibi. 9 level atladı lan bu, oha. Bunun sadece hareket hızına vereceğim ben bunu.
Anamla diye bir şey yok.
Abi bu sis ne?
Burada ne var ne yok kazıyım.
Yeter lan yeter! Bu sis ne burada?
<laughs> Dağın tepesi de yayla. <laughs>
Kafayı yiyeceğim.
Burada yavrusu da var. Onu da kristal miristal hepsini kazıyorum.
Kas kas. O şeyi kazalım atalım içine.
Ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptığını zannediyorsun? <clears throat> Bizim kuşa mı vurdu?
3 level daha atladı. Bu efsane bir şey oldu ha. Sana bir tane şey buluruz Enes ya. Düzgün bir kuş buluruz. O boktan şu an seninki. Bir tane de şey açarız sana. Bunu ben full saldırı hızı verdim çünkü.
Dozer.
Dozer mi oldu o? Eğer hani eğer.
Eğer meğer yok ya.
Eğeri yok mu bunun? Oğlum nereye götürüyor?
Eğenanın. Bu kuş niye uçmuyor?
Şu ufağı alamıyor mu? Yavruyu.
Al onu da al ayaklarınla.
Nerede lan? Seni ben bununla alacağım şimdi.
71 dozer.
Aldım. Aldım.
Al getir.
Neredesin?
Eve gidiyorum.
Oğlum benimki bayağı hızlı ha.
Benim bile shift'e basmıyorum ki enerjisi bitiyor yoksa. O zor kaldırdı bunu ama.
Yo ben giderim eve kadar herhalde.
Benimki büyük daha içi dolu amına.
Ağırlık mı verdi çok? Ağırlığın fullendi mi?
Yani kilonun ağırlığı daha vardı da Argentavis'in yarı şu an işte yarı yarıya.
Nerede bizim ev? Bura mı?
Böyle dümdüz git.
<laughs> Bıraktım aşağı. Çok iyi. Bu iş.
O kadar hayvan kaybettik. Aha işte dönüş böyle böyle oluyor. Bunun içindekileri alın hocam.
Neyin içindekiler?
İçinde bir sürü şey var ama taşıyamayacağız herhalde hepsini.
Nerede lan? Hı. Ben bu bebeğe bakmak istiyorum ya, bebek. Bebeğe niye bakamıyorum? Bebek biraz mal oldu herhalde ya uçarken.
Başı döndü herhalde.
At bunların hepsini.
Bebek kamyon. O niye böyle dışarı atıyorsun hepsini?
Onlar boş iş.
Ha.
Yürüyemiyorum ben.
Yürüyemezsin ki içi dolu da bunun. Alayım bakayım bunu da. Hepsini aldın mı?
Hmm. Çok taş var o yüzden.
Taşları ben de alayım.
Sen oradakileri al. Bunları ben getirdim. Buraya atalım.
Aynen, bol bol mermi yapalım. Bir de benim Argentavis'te şey vardı. Ha, bunun içinde de bir şeyler var. Bunları da alayım. Seninkinde ne var? Ay. Hay Allah'ım ya. Sinir oluyorum abi. Et koyalım buna ya. Bunda bir şey yoktu değil mi? Buna hareket hızı mı, dayanıklılık mı, ağırlık verelim. Ağırlık verelim ki ağırlığı bol bol olsun.
Şimdi bunlar tamam. Gidip obsidian kazacağız full.
Hayır. Bunları düzeltecektim ya. Neyse, dursun içinde, çok da önemliydi sanki. Bunların canı az. Şimdi dart var elimde. Dart yapayım mı biraz? 9. 9 tane yapayım. Burada dursun. Aa, mermiler bitiyor ama. Mermi daha yapılıyor mu?
Yaparız mermiyi ama şeye saklıyorum işte taramalıya.
Oo.
Barutlarla şeyi.
Tamam, ben de bir tane daha üreteyim.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Obsidyen bulduğumuzda, obsidyenleri hallettiğimizde taramalı yapacağım.
Hı hı.
Makineli tüfek yapacağım. Gidip onu alalım hatta.
Ne bulunca? Obsidian.
Obsidyen şey yapalım.
Tamam, bulalım, haydi gidelim hemen. Bir şunlara metal koyayım. Sen koydun mu hepsini?
He, hepsini ayarladım ben.
Aynen, hepsi ocaklarda. Okey. Hadi gidelim.
Ankilo eğeri çıkartıp gidelim.
Yemeğin ne?
Oh, yemek bol.
200 tane yemek var bende de.
Bir tane ankilo eğeri yaptım.
Bir tane mi yaptın?
Aha, yeter bir tane.
Hangi dağ?
Bekle getireceğim.
Deminki mi?
Yok yok. Uzağa gidiyoruz bu sefer. Bayağı uzağa gideceğiz.
Ah, otoya bağladım, gidiyorum. Şimdi dozeri aldın değil mi? Aynen.
Aha Giga burada mı?
Hmm. Orada giga giga ben getirdim.
Yo bu Giga değil. Aa bu Giga mı? Ne bu?
Ben getirdim oğlum. Giga bu.
Beyaz değil miydi lan Giga?
Bu da giga zaten. Buydu.
He. Abi evin çok yakınında.
Neyse geliyorum sana.
Benimkinin enerjisi bitiyor hemen ya.
Obsidian. Ne kadar obsidian lazım?
Çok.
Çok. Bunları alayım o zaman gelmişken.
Evet. Şeyle kırsana ankiloyla.
Gerek yok ya.
Daha çok veriyor ama.
Hı. Abi göremiyorum ki gene. Abi bak sis geldi gene. Ben göremeyeceğim.
<laughs> Sis geldi.
Hı, yakaladım.
Tam karşındaki yanardağ.
Yanardağ. Yanardağ'a gideceğiz he.
Aynen.
Burada iyi obsidyen vardır bu arada da. Bir tane drop iniyor.
Bak.
İnmiş mi o drop? O drop inmiş galiba. Bakayım. Aa, evet inmiş, onu alacağım ben. Burada karka marka her şey vardır ha. Raptor da var burada.
Ankilo'yu tepeye bırak da ben onunla kazayım, sen onu al.
Raptor var burada. Benim inmem lazım. Raptorların arasına nasıl ineceğim? Aa dozer şeye girdi. Bug'a girdi Enes. Girdi oraya. Hah helal. Hı, al götür Enes. Ben o drop'u alıp geliyorum.
Oğlum bu yanardağ değişti mi? Bu niye böyle? Hiçbir şey yok.
Güzel şeyler verdi ha. Hı hı, aynen aynen ondan. Enes mızrak verdi. Güçlü mızrak bayağı.
Güzel.
Bu ne? Şunu at abi. Bu ne lan? İşaret duvarı. Bu ne? İlan panosu. Su deposu. Su deposu.
Yağmuru ayarla.
Bu ne lan?
Ayarla.
Aa, zıpkın mızrağı. O. Zıpkın için mızrak. Bu ne? Fria körisi. Bu baharatı vejetaryen hipotermik yalıtım kazanmak ve gıda tüketim hızını yavaşlatmak için tüketebilirsin. Etkisi 15 dakika sürüyormuş. Bak hipotermik yalıtım kazanıyor. Geçince işte.
Bu yanardağ değişti ya. Böyle değildi.
Niye değişti? İçeride obsidyenler var, görüyorum.
Oraya gitmiyorsun değil mi Ömer? Oradan çık da beni öldürtme.
Yok. Yok, gitmiyorum oraya. Ha, buradan da çekmez herhalde da seni.
Her yerden çeker. Bu oyunun ben var ya. Söveceğim şimdi.
Sövmeniz. Hayır. Sıkıştım. Enes sıkıştım. Kuş gel. Gel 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 gel. Dibime gir, dibime gir. Gel dibime. Gel ha, buradan zıplayıp alacağım seni şimdi. Ah ulan be. Alırdım oradan. Abi al. Kafayı yiyeceğim. Görüyor musun? Düştüğüm yeri. Hadi E'ye basıyorum, almıyor. Kıramıyorum da buraları. Oh. Ah! Düşüyorum. Oh. Abi kafayı yiyeceğim. Bir ya buradan gideyim. O drop'a sokayım. O drop'a bak küfür ederim ha. Harbi küfür ederim bak. O drop'a.
Yani ne diyeceğim, bu
Oğlum bu ne lan? Aa bu şey. Kerato. Bir keratodan lazım Enes ha. TM.
obsidian niye yok?
Ben de bilmiyorum.
Yani tüm dağı dört döndüm. Yani artık sinirlenmeye başlıyorum yavaştan.
Enes 96 level. Kuş 96 level.
Allah hiçbir şey umurumda değil. Şu an ben obsidyenleri bulayım yeter bana. Kuştu, kargaydı, şeydi.
Şurada obsidian görüyorum.
Hiçbir umurumda değil.
Bu obsidian mi gölge mi? Gölge. Allah'ım ya. Bak biz yanlış yerde arıyor olabiliriz şu an ha. Aha buldum. Gel. Bak burada biraz var. Getir dozeri.
Bak burada birazcık var. Birazcık dediğim birkaç bar var. Ananı ama şey de var. Allozor da var burada. Allozorlara bakayım. 12 ile 32 level. Onun sürü lideri bir tanesi. Sürü lideri. Insection Carrier. Stamina Mutable. Bunları elle mi alayım, sen geliyor mu? Duymuyor.
Gelemem ya illa.
Yanlışıyla aldım ya. İn yere yavrum benim. İn yere. Uğraşma. Abi ne oluyor?
Oo, işte bu. İşte bu.
Ne oldu?
Obsidyen yatağını buldum. Obsidyen ejder yatağını buldum işte. Uy, bir vurdum 89 tane topladı. Yok. 46 tane topladı. Güzel.
Akrebe bak ne kadar korkunç lan. Uy, uy.
Beni burada biraz koruman lazım.
Geliyorum. Hani lan obsidian?
Her yer obsidyen burada.
Ne vereyim? Hareket hızı mı? Ne vereyim ona?
Kime?
Senin şeye baktıydım da. Ben de elle alayım o zaman biraz.
Yok yok, bu çok topluyor. Bununla alıyoruz. Bir vuruyorum 50 tane veriyor.
Ufak. O zaman metalleri toplayayım. Bu ne? Bu nasıl taş?
Oh.
Kaç oldu?
Bakayım. 500.
500 az ama. Sence?
Vallahi bizim silaha yatıyor şu an. Ama zaten lazım.
Git gel yapmayalım da ama başka nerede bulabiliriz oğlum?
Bu yamaçlarında çok var.
Niye yok?
Yamaçlarında.
Bak bunu tepede arıyoruz da tepede yok. Dağın eteklerinde oluyor. Şuradaki siyahlık ne?
Ben onu diyorum da işte. Biz yanlış yerde arıyoruz diyorum. Bir şey diyeceğim. Bura lav akmış buradan muhtemelen.
İşte lavın akıp bittiği yerde obsidyen oluşuyor galiba. Çünkü buralarda çok var.
Ay.
Buralarda var mı?
Akreplerin olduğu yerde genel olarak oluyor. Bura artık su. Sen hep de nerelere gittin oğlum?
Dolaşıyorum dağın çevresinde.
O çok gereksiz ya bu kadarı.
Ha, buldum yine. Buldum, buldum.
E oğlum biz dağı tekrar şey yapmışız. Ve sen aynı yere gelmişsin galiba. Topladığımız yere gelmişsin muhtemelen sen. Beni koru dediğin yerdesin değil mi? Karno var. Sabertooth var. Oğlum 660 vurdum lan kafasına. Oğlum bu ne? Bu mızrak ne böyle? Bu kadar güçlü mızrak mı olur? 600 vurdum kafasına. Ha şey de var. Bebeği var şeyin. Kılıç diş. Oğlum bu var ya.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar.
Elimdeki var ya o kadar güçlü ki Enes. Şu elimdeki mızrak. Kafaya bir vuruyor. 600 vurdum lan kuşa. Baba baba raptorlar var. Raptor musunuz siz? Bir bakayım nasıl bir şeysin. Gel buraya gel. 400 level. 64 level. Tek yedi raptor. Gördün mü? Ha raptor.
Yiyecek tabii.
Aa ta raptor şeyi. Gel lan buraya. Çocuğuna bak raptorun. Suratlara bak. Bir tane daha. Bunları bak, bunları evcilleştirebilsem var ya.
Bunlar ilgi falan istiyor. İlgi nasıl veriyorum oğlum ben bunlara? Aha Karno. Senin. Karno. Bu ne lan? Plaka. Kuşanılabilir. Duvara asılabilir. Kupa vitrinine inecek cesaretinizin değerli bir simgesi olarak güvende tutun. Plaka. Karno şey olabilir mi acaba o? Alayım bari. Nereye gidiyorsun?
Bakıyorum etrafa var mı şey diye.
Drop iniyor bir tane. Ne yapayım? Petrol, havuç, limon, keratin pişmiş, çok iyi. Alayım. Aldım aldım. Havuç, limon. Al. İyi kanka. Ne güzel işte. Ya bir çekil git ya.
Eve dönebilirik.
Niye? Kaç tane oldu?
Bilmiyorum, bir baksana.
Dozerde mi hepsi?
Aha.
700 olmuş.
Kaç?
700.
Tamam yeter.
Bende de 1000 oldu. Benimkiyle beraber. Hadi sen yola revan ol. Ben alacağım onu.
Tamam. Ev bu yönde.
Aha, aynen. Biraz daha metal kazdırsak mı ya?
Yok be, evde çok var.
Bence yetmez o metal. Bir daha metale gelmeyek.
Ya bizim oradan alıyoruz zaten metali. Dağın oradan.
Argentavis falan fullerdik. Huh. Şu an mesela birden orada olmak istiyorum. Ah. Birden orada olalım mı o zaman? Birden orada oluyoruz.
Yok.
Şu an birden orada oluyoruz. Birden. Şimdi şöyle bir yer bulduk.
Ya bu yapıları gidip başka yerden mi şey yapsak ya?
Şu manzaraya bak diyeceğim de abi bir gidiyor bir geliyor ya. Şuraya bir bak ya.
Ömer bu yapıları kuşla değil de başka bir şeyle alsak olmaz mı ya?
Neyle alalım?
Ya ne bileyim T-Rex, Kerato, Merato ya onları güçlendirelim. Tüm yapıları kuşla açıyoruz.
Ama kuş lazım da yani. Main kuşumuz olsun. Benim main kuşum bu. Alırım ben.
Ben almayacağım ya. Bu benim main falan değil.
Öyle işte de. O yüzden seninkiyle açmadım ben zaten. Bununla açtım. Ben açayım mı bununla?
Sen onunla main diyorsan al aç.
Oldu bu. Kaç level oldu bu? Kaç? 114 level olmuş.
Ah, benimki hepten iyi. Ölü zaten.
3 level geldi. Gene hareket hızına vereceğim. Hareket hızını 200-250'lere çıkarmam lazım.
Ankilo'ya yükleyip gideriz ha.
Evin tüm parçalarını ankiloya yükleyip gideriz. Bence yeni parçalar yapalım. Bu ev burada dursun. Başka yere gidelim.
Bu eve bir daha gelmeyiz ki, niye dursun?
Dursun da yani. Bizim yerimiz belli olsun. Biz buradaydık.
Ben not yazarım biz buradayız. Tabela.
Ankilo nerede?
Mesela, mesela.
Ha burada. Buraya koy. Şu elimdeki boş işleri bir bırakayım. Şunu da buraya.
Şimdi bizim ikinci çekeceğimiz sıkıntı kitin keratin. Kitin keratin lazım. Hem de fena halde.
Trilobit mi diyorsun o zaman?
Ha. La öldürdüm, nereye gitti bu trilobit?
Trilobitleri o zaman şöyle yapalım. Trilobit araştırayım buradan.
46 oğlum bayağı öyle ya.